Evet başkanım, hoş geldiniz. Ee, Pazar günü kongremiz var, seçimli kongremiz sanırım. Tekrar adaysınız. Şeker-İş e, Burdur İl Temsilcisi, Burdur Şube Başkanı e, Mustafa Onay Bey ile birlikte.
Burdur Şube Başkanı.
Buyurun efendim, kongremiz ne, işleyiş nasıl olacak? E, tek aday mıyız? İşte kaç kişi oy kullanacak? E, buyurun efendim.
Ee, öncelikle e, Halil İbrahim Bey teşekkür ediyorum. Ee, sürecimiz e, tabii iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş pancar üretim kampanyası bittikten sonra e, olması gereken, dört yılda bir gerçekleştirmemiz gereken Şeker-İş Sendikası Olağan Genel Kurulu'nu e, yapacağız. Tabii e, Burdur bir şube, e, Uşak Şeker Fabrikası'nın işçileri de Burdur Şube'ye bağlı. E, biz e, on bir Ocak iki bin yirmi beş e, tarihinde bin yüz elli altı işçi sayısı ile öncelikle e, delegelerimizi belirledik. E, bu dele-, delegelerimizin e, seksen üç adedini e, Şeker İş Sendikası Burdur Şubesi, e, elli üç adedini de e, Şeker İş Sendikası Uşak Şubesi belirlediler. E, dolayısıyla e, delegeler belirlendikten sonra e, hazırını oluşturulacak, oluşturacak yüz otuz altı delege arkadaşımız iki Şubat iki bin yirmi beş Pazar günü saat dokuz otuzda Şeker İş Sendikası Burdur Şubesi'ne e, seçmek üzere Şeker Fabrikası Sinema Salonu'nda e, genel kurulumuz e, olacak. Biz e, bütün gazeteci arkadaşlarımızı, sivil toplumu örgütü başkanlarımızı, diğer sendika başkanı arkadaşlarımızı bu genel kurulumuza davet ediyoruz. E, şu ana kadar e, Şeker İş Sendikası Burdur Şubesi başkan adaylığına müracaat eden yok. E, tek aday olarak ve tek liste olarak e, seçimlere e, gireceğiz. E, İnşallah Şeker İş Sendikası Burdur Şubemize, Burdur'umuza, işçi hareketine, e, tabii zorlu bir süreç. E, özellikle e, kamu e, işçi toplu iş sözleşmelerinin başladığı bir dönemde tekrar bu e, göreve talip oluyoruz. Ayrıca Burdur Türk, Türk İş İl Temsilcisiyiz. İnşallah işçiler adına güzel şeyler yaparız. E, hepinize teşekkür ediyorum. Genel kurulumuza davet ediyorum.
Başkanım, kaç kişi o delege oy kullanacak? Seçimler ne zaman başlayacak? Ne zaman sona erecek? Seçim kurulu huzurunda mı yapılacak?
Evet, e, bizim genel kurullarımız e, İl Seçim Kurulu tarafından gerçekleştiriliyor. E, yüz otuz altı delege arkadaşımız e, Burdur Şubesi'ne seçmek üzere oy kullanacaklar. iki Şubat Pazar günü saat dokuz otuzda başlayarak e, bire kadar tabii konuşmalar falan e, gerçekleşir. bir ile e, saat beş saatleri arasında e, oy kullanma ve beşte sandıklar açılır. E, ve bu şekilde genel kurulumuzu sonlan-, sonlandırmış olacağız.
E, yönetim kurulu işaret e, yöntemiyle mi yoksa e, blok liste mi, yani seçimden çıktığı liste şeklinde mi yoksa işaret olarak, buyurun.
Bizde e, seçimlerimiz e, blok liste olarak girilmiyor. Çarşaf usulü.
Hı hı.
E, isteyen istediğini işaretleyebilir.
İşaretleyebiliyor.
Evet, o şekilde seçimlerimiz devam ediyor.
Yani o zaman sıralama e, o seçimden sonra belirlenecek.
Tabii sıralama seçimden sonra, hani yüz otuz altı delegenin kullanmış olduğu oyların seçimden sonra da bir sıralaması olacak.
Evet. İşte yeni yönetim kurulu daha sonra neler, hangi organlar seçilecek efendim?
Şu anda bir şube başkanı, bir idari sekreter, bir mali sekreter, iki yönetim kurulu üyeliği seçimi, üç disiplin, üç denetim ve on altı adette üst kurul dediğimiz Ankara e, Şeker İş Sendikası Genel Merkezi seçiciliği için arkadaşlarımızın isimlerini belirledik.
Hı hı. Oldu, teşekkür ederim. Sağ olun.
Siz de sağ olun. Hadi.